Atalım dayı, gönderelim yukarıya.
Kapıyı kapat Hüseyin abi, ağzını yukarı çıktı biliyorsun.
Barış.
Ersin gel.
Akşam kaçta? Tamam, teşekkürler.
Bugünlerde gereken yardımlar bir şekilde yetişiyor bize. Allah insanımızdan ve İHH'dan razı olsun. Bugün özellikle sıcak ekmek bulabildi insanlarımız. Hepimiz gördüğünüz gibi sıraya girdik ve ekmeklerimizi alıyoruz. Karşı tarafta da aynı şekilde sıcak yemeklerimiz geldi. Gereken yardım şu şekilde geliyor. Yani insanlar gıda konusunda mağduriyetini giderdi bir şekilde. Geri kalan sorunları için Allah yardım etsin. Onu da bir şekilde devletimiz ve insanımız duyarlı zaten. Onlar da bir şekilde çözüleceğine inanıyorum.
İki tane elin var.
Haberlere mi çıkıyoruz abi? Gel buraya.
Biz 10 gündür bununla uğraşıyoruz.
Bunu ilk video.